Hayır.
Doğru nasılsınız?
İyi misin? Belasını versin. Bunlara konuşulacak insan değil bunlar. Bunlar duyuyor musun?
Rejimi bozduruyorsunuz bu arada.
Bak böyle hususlar mekanların betine bereketini kaçırır. Kimse. Var mı Sinan'la bir işiniz var mı? Sinan'la ne işiniz var? Oradan alsan çok söz olur. Orada uzman İbrahim kardeşim söylüyor.
E, işletmenin sahibi Levent Şanlarlar. Bu uygulamayı biz geçmiş e, dönemlerde de yaptık. Yani şekerin kıtlığında rahmetli dedemiz üzümle böyle çayı kullanırdı.
Ee, şimdi artık herhalde insanlarda bir tat olarak alışkanlık haline geldi.
Tercih olarak e, vatandaş üzümle çayı veyahut da bizim özel e, sultan çayını içiyor.
Ne gibi önerilerde bulunuyorsunuz bunu ön plana çıkarmak için?
Şeker kullanmayın diyoruz. Zaten bizim müşterilerin e, yüzde altmışı hep şeker hastası.
Fikir olarak. Sağlık açısından yani.
Sağlık açısından üzüm daha faydalı şekerden.
Tabii ki.
Şey, e, üzüm tavsiye ediyorsunuz yani çayın yanında.
Evet.
Müşterilere de ikram ediyorsunuz. Vatandaşlar bu konuda memnun mu?
Kullanıyor, yavaş yavaş alışıyor. Şimdi bazı vatandaş üzümü ağzına alıp da kırtlama şeker gibi çayını içiyor. Kimisi de çayın içine atarak. Her ikisinde kullanılıyor.
Çayın yanında üzümü
Gayet güzel. Zaten ben e, bunu kendim de daha önce deniyordum. E, sağlık açısından şekerden çok çok daha iyi. Tat açısından çok çok daha iyi.
tavsiye ediyor musunuz?
Tabii ki tavsiye ediyorum.